Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Hep birlikte avokado yapıyorduk. Avokadomuzu kabuğunu yaptık, önünü yaptık, içini doldurduk, birleştirdik, gözleri taktık. Ve şimdi en son hali kaşları, ağzı, kolunun, bacağının dikimiyle videomuzu son vereceğiz arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Ben kaşın bir tanesini diktim. Buradan girdim. Gözün bulunduğu sayabilirsiniz kaşı kaldırıp. İkili yapıyorduk. Bir sıra sık iğnenin tam ucundan girdim. Ortasından çıktım. Tekrar şimdi diğer bölüme geçiyorum. Diğer kaşıma. İpliğimi böyle koyuyorum. Bakın ne taraf, illa ölçmenize gerek yok. Ben buradan girmek istiyorum. Yani 1, 2, 3. sık iğneden. İpim çift katlı. Onu da söyleyeyim. Tek katlı olduğu zaman kayboluyor içinde diye çift katlı yaptım ben bu sefer. Evet arkadaşlar, böyle kaşlarımız bitti. Şimdi ağza geçiyoruz. Şimdi ne yapıyorum? İpimin girdiği yerden, çıktığı yerden girerek ağız kısmına geçtim. Bir üst kademeye atlamak istiyorum şimdi. Yani içeriden ipimi yürütüyorum diyebilirim. Şimdi şu şekilde ağız bize yeter mi arkadaşlar? Bence yeri çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyorum? V şekli veriyorum. V şekli benim nereye denk geliyor? Çok küçük ağız istemedim. Çok da büyük olsun istemiyorum. İkili yapmıştık ya. 1, 2. 2 sıra diyeyim. Siz anlayın. 2 sıra, yani 2,5 sıra. Diğer 3. sıranın tam ortasından giriyorum. Ve kendi köşesinden, kendi olduğu sıradan böyle çıkıyorum. Ne oldu? Bir çaprazım oldu. Şimdi bunu da böyle aşağı getireceğim. Ağzımı da bitirmiş olacağım. Şimdi bunda ne yapıyorum? Tekrar buraya getiriyorum. İğnenin ucunu da diğer ağzın olduğu köşeden çıkarıyorum.
Avokadomuzu gülümsettik. Şimdi ipimi fazla ağzın kenarlarında dolanmayacağım. Çünkü çiftli çiftli görünmesini istemiyorum. İpimi biraz hemen arka kısma, koyu renkli yere attım. Bunun içinde gezdireceğim ve çıkaracağım. Ve ayak kol dikimine başlayacağız. İpim burada şimdi kalsın. En son onu gezdiririm. Şimdi arkadaşlar ayak dikelim. Ayağı da nasıl dikelim? Nereyi baz alalım? Tabii ki gözleri. Bu gözü baz alıyorum. Şu köşesini. Bakın orta kısmını değil, köşesini. Zaten iki gözümüzde orantılı şekilde dikilmişti. Bu köşesini baz alarak aşağı doğru iğnemi götürdüm. İğnem buraya denk geldi. İğnemi buraya sapladım. Ağzını yumdum. Bacağımın oturur şekilde olması için yumuk vaziyette dikmek istedim. Şimdi arkadaşlar buradan hemen neden yapmıştık? Etrafını neden dönmüştük? Şey olarak hemen şu köşeden de bir sabitleyeyim onu. Daha sonra dikmesi kolay olsun. Hani etrafını dönmüştük ya ilmek kaydırmayla. Dikişimiz görünmesin diye hemen bir bu köşesinde sabitlesem. Şimdi nasıl dikiyorduk amigurumileri? Çekerek, ipi içinde çekerek kaybediyorduk. Çekeceğiz. Çeke çeke bunları buraya sabitliyoruz. Bacağın bir tanesini birlikte, diğer bacağı da tek başımıza dikelim. Bir bacaktan, bir de gövdeden çekelim. Bir bacaktan, bir de gövdeden çekerek bacağı buraya tutturuyoruz.
Çekmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, birinci bacağımı diktim. Bu kadar çok fazla uğraşmıyorum. Kıvrık bir bacak olsun. Böyle otursun. Herhangi bir rafın üzerine koyulduğu zaman bu şekilde otursun istediğim için bunu bu şekilde diktim. Oynar şekilde. Diğer bacağı da bu gözün bu tarafını, yan tarafını takip ederek tam buraya dikeceğiz. Arası boşluk kalacak arkadaşlar. Bu bacağı birlikte diktik. Diğer bacağı herkes kendi diksin. Sonra kollara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ayağın bir tanesini birlikte diktik. Diğer ayağı ben birlikte diktim ve bir tane de hazırlık olsun diye kol diktim. Bu şekilde. Şimdi diğer kolu birlikte dikelim. Ters çeviriyorum. Bakın burada görüyorsunuz, bu şekilde biraz köşeli buraya yerleştirdim. Aynı onun hizasında. İsterseniz tepeden sayalım. 1, önce şu sık iğneleri sayalım. 1, 2, 3. 3 buradan, 4, 6, şurası. Şurası arkadaşlar. Şuraya denk geliyor. Yani şu ikili ikili ördüklerimizi sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Hemen buraya denk geliyor 10.ya. Çapraz bir şekilde. Düz değil, böyle çapraz dikeceğim. Şu şekilde. Hemen başlıyorum. İlk önce ne yapıyorum? Bir telle bir ucundan diğer ucuna sabitliyorum. Daha sonra pekiştiriyorum. Kaymaması için ben bu şekilde daha rahat ediyorum ama siz hangi dikme tekniği sizin için rahatsa siz o teknikle dikebilirsiniz. Önemli olan düzgün ve sıkı dikilmiş olması. Ben bu teknikle rahat ediyorum. İlk önce iki ucunu tutturarak ve daha sonra bu şekilde bir gövdeden bir de koldan alarak dikişimi tamamlayacağım. Bir gövdeden bir de koldan alarak dikişimi tamamlayacağım. Ve böylelikle yeni neslin sevimli avokadosunu bitirmiş olacağız. Bir de size bir şey söyleyeceğim avokadonun sonunda, dikişimin sonunda. Yapmak isterseniz onu da o şekilde yaparsınız. Ama yok yapmak istemiyorum, bu bana yeterli diyorsanız bu da size kalmış bir şey.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorduk dikişi yaparken? İğneyi çıkarınca çekiyorduk ki görünmesin. Şimdi bu alt kısmından da ben bir tur geçeceğim. Bakıyorum. Kendime doğru çevirip tamam. Kollarımın orantısı gayet güzel. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu kolu böyle kaldırıyorum. Bir turda, yani gövdenin diğer tarafına geçirmeden, kolun da diğer tarafına geçirmeden ilmek ilmek hafif kolumun yukarı kalkması için bir turda böyle tel şeklinde geçiyorum. Hiçbirisinin her iki tarafına geçirmeyeceğim. Koldan da gövdeden de alarak kolun iç kısmından onu da çekerek dikiyorum. İğnem ipten çıktı. Avokadonun dikişinde pek bir şey yok. Şu an benim iğnem ipten çıktı. Onu takmaya çalışıyorum. Avokadonun biliyorsunuz tığıyla birleştirdik vücudunu. Bana her zaman tığıyla birleştirmek daha kolayıma geliyor. Sık iğne yardımıyla. İki kol, iki bacak diktik. Bunu da söylediğim gibi buradan karşı tarafa geçirmeden hemen böyle çok az bir şey iç taraftan kolumun havada azıcık kalabilmesi adına dikiyorum. Çekiyorum. Bir tur daha arka taraftan devam edeceğim. Dikişimi sonlandıracağım.
Evet arkadaşlar, İpliklerimizi düzgün bir şekilde saklayalım. İçeride bakın benim dikişim şu an bitti. Avokadom bitti. Böyle de yatırayım. Şimdi size söylemek istediğim şey, buradaki iplik geçişini ben görmek istemiyorum diyorsanız nasıl başlamıştık bu orta kısmından avokadonun iplik değiştirmeye kadar aynı işlemi, yani bu iplik değiştirme yerine kadar aynı işlemi örüp bu bebeğimizin üzerine tam bu geçişin olduğu yeri kapatması adına dikebilirsiniz. Benim gözümü rahatsız etmiyor ama sizin gözünüzü rahatsız ederse bu kahverengi, bu iplik geçişini geçinceye kadar kahverengi ipten örüp avokadomuzun üst kısmına, bu kısmına iplikle tel yardımıyla dikebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıklı kalın diyorum.